Şimdi ilk 24 saatte yapacaklarımız var dediniz. Ne yapacaksınız? Kısaca onu öğrenelim.
İlk 24 saat içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız. Bir kere bunun altını çizelim. İlk bir hafta içerisinde yapacaklarımız var. Mesela gençlerin Kredi Yurtlar Kurumu'ndan aldığı ve ödeyemediği borçlarını tamamen sıfırlayacağız. Faiz borçlarını sıfırlayacağız ve var olan borçlarını yeniden yapılandıracağız. Aynı zamanda
Bunların miktarları artacak mı?
Evet, kredi miktarları da artacak.
Hı hı.
Bu arada gençlerin ilk sahip oldukları otomobilden ÖTV vergisi alınmayacak. Gençlerin ilk sahip olduğu cep telefonundan ÖTV vergisi alınmayacak. İlk oyun konsolundan ÖTV vergisi alınmayacak. Yani çıkarıp taklit ediyorum.
Cumhurbaşkanı da bu konuda bir açılım yaptı. Gençlerin elektronik cihazlara temininde, ilk dedi temininde vergi almayacağız dedi.
Taklitlerimizden sakınınız tabii.
Bu arada Cumhurbaşkanı şöyle bir açıklama daha yaptı. Gençlere 10 GB aylık kota vereceğiz dedi. Sizin bildiğim kadarıyla da 5 GB'tı. Şimdi bu durumda acaba bir rekabet olacak mı?
<laughs> Şöyle.
20 GB sözü alınacak mı sizden?
<laughs> Bir kere taklitlerimizden sakınınız ama tabii biz söylüyoruz, onlar yapıyor.
Çıkacak mı?
Bu kısmı güzel, hani halka fayda sağlamak açısından ama artık 15 Mayıs sabahından itibaren biz söyleyen değil, uygulayan olacağız. Yani politikaları hayata geçirilen değil, bizzat o politikaları hayata geçirenler olacağız.
Hmm.
Bunu istiyoruz, bunu arzu ediyoruz. Yani şu dönem sona erecek, çıkar bakayım cep telefonunu deyip gençleri azarlayan değil, aa, cep telefonunu güle güle kullan diyen güler yüzlü bir siyaset olacak. Kucaklayıcı bir siyaset olacak.
Hatta bu iyi değilmiş, size daha iyisini hediye edelim diyen olsa mesela. Bir adım daha öteye gidiyor.
<laughs>